Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. En kalbi dualarımla, muhabbetle esenlikler diliyorum. Teraziye hoş geldiniz. Kıymetli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz hayat dinamikleri sancılı ve sıkıntılı geçmekte. Deprem atlattık. Hala artçılarda devam ediyor. Tekraren depremde hayatını kaybeden kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerime Allah'tan acil şifalar niyaz ediyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, bugün fırsatını yeni bulduğum bir konu, hayat paradigmam olan en değerli olarak hepimizin nitelendirdiği, bende de özelliği ve yeri bambaşka olan Kur'an-ı Kerim'in neresindeyiz'i konuşmak istiyorum. Yani Kur'an'ın İslam'daki kategorik yeri nedir? Onu konuşmak istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, bundan 15 yıl önce Kur'an ile tanışmış bir kardeşiniz olarak ayetleri okuyup, anlayıp, içselleştirip hayatına yaymaya çalışan bir kardeşiniz olarak bunun mutluluğunu, huzurunu, esenliğini kelimelerle anlatma şansım ve ihtimalim sıfır. Bambaşka bir derya, bambaşka bir deniz, bambaşka bir huzur, mutluluk yurdu. Ancak bunu söyleyebilirim. İnsan doğuyor, yaşıyor ve ölüyor. İşte bu yolculuğu esnasında ne yapması gerektiğini, bu yolu nasıl yürümesi gerektiğini Kur'an bize daha ilk etaptan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzerinden şöyle anlatıyor. Şura suresi ayet 52'de. İşte böylece sana da emrimizde Kur'an'ı vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle, yani Kur'an ile doğru yola eriştirdiğimiz bir nur kıldık. Şüphesiz ki sen doğru yolu göstermektesin buyurmaktadır. Yani Kur'an ile hayatını yaşayan, Kur'an'ı kendisine tabiri caizse anlaşılsın diye söylüyorum, navigasyon yapan, yani bu hayat yolculuğunu yürürken bu hayat serencamları içerisinde doğum, yaşam ve ölüm esnasında Kur'an'ı kendisine baş tacı eden, onu anlamaya ve içselleştirmeye gayret eden kardeşlerimiz şu anda ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlardır. Son dönemlerde özellikle tabii kronolojik olarak tarih boyunca da bu gerçekleşmiş. Fakat içinde bulunduğumuz bu son dönemde de bu tarz sancıları ve sıkıntıları görüyoruz. Maalesef Kur'an'ı anlayan, anlatmaya çalışan kardeşlerimize zındık gibi, cahil gibi, yoldan çıkmış gibi çok ağır eleştirilerde ve hakaretlerde bulunuyor. Ebu Hanife'ye de aynısı söylenmişti. Ebu Hanife de maalesef buna maruz kalmıştı. Kendisine de zındık denilmişti. Yoldan çıkmış, rey ehli, şeytandan daha aşağıdır denilmişti. Bir kardeşimizin Kur'an'ı alıp okuyup, anlayıp, içselleştirip sonra bunu başkaca kardeşlerine, Müslüman kardeşlerine anlatmaya çalışması çok kıymetli bir hazinedir. Bu kardeşlerimize ağır hakaretlerde bulunmak, yani Müslümanca bir tavır olmaması gerek deyip sizin bunu vicdanlarınıza bırakıyorum kardeşler. Din eşittir yol demektir. Bunu kendi Yolculuk isimli eserimizde de bir araya getirmeye çalıştık. Din neden yoldur diye bunu anlatmaya çalıştık. Bu eserimize de niye din yol demektir? Bunu detaylı bir şekilde alıp okuyup inceleyip görebilirsiniz buradaki anlatmak istediklerimizi. Din neden yoldur'u. Bu yol neyle yürülecek? Şüphesiz ki dinimizin ana kaynağı, ana menbaı, omurgası olan Kur'an-ı Kerim ile, Allah'ın ayetleriyle yürümesi gerekmekte kardeşlerim. Biz kendi Kur'an'ın neresindeyiz'i anlamak için öncelikle kendimize, sonra ailemize, taraf, etraf ve eşrafımızda Kur'an'ın neresindeyiz'i anlamak açısından Kur'an'ın içerisinde kaç tane sure var? Bunu bir soralım mesela. Ardından kaç tane ayet var? Bunu soralım. Ardından Kur'an'ın surelerinin içerisinde sadece 20 tanesinin ismini söyler misin? Yani içerik analizi demiyorum. Sadece Kur'an'ın surelerin içerisinde 20 tanesinin ismini söyler misin diye. Önce bir kendi nefsimize, sonra ailemize, taraf, etraf ve eşrafımıza bir soralım. Kur'an'ın neresinde olduğumuzu 3 aşağı 5 yukarı kestirmek açısından. Ya sen de çok indirgemeci bir yaklaşım biçimiyle yaklaştın. Yani Kur'an'ın içinde kaç tane sure, iş buraya mı kaldı? Hayır. Yani sadece Kur'an'ın neresindeyiz'i anlamak açısından söylüyorum. Dinimizin ana menbaı diye nitelendirdiğimiz, iman ettiğimiz, kendisiyle şeref bulduğumuz Allah'ın kelamı olan Kur'an'ın neresindeyiz'i anlamak için Kur'an'ın içerisinde 20 tane surenin sadece ismini kendi kendimize bir saymaya, sonra taraf, etraf ve eşrafımıza saydırmaya bir çalışalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Kıymetli kardeşlerim, Maide suresi 15 ve 16'da işte size Allah'tan bir nur ve apaçık bir Kur'an gelmiştir. Allah Kur'an'la rızası peşinde olanları selamet yollarına iletir ve onları izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarıp dosdoğru bir yola iletir buyurmaktadır. Yani biz Kur'an'ı hayat kitabımız olarak nitelendirip böyle raflara bırakmayıp alıp inceleyip irdeleyip tahkik edip okuyup ve içselleştirdikten sonra ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaksınızdır. Okuyan kardeşlerime de, anlayan kardeşlerime de, içselleştiren kardeşlerimin hepsine de buradan selam ederim. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i anlamak, hayatımıza katmak, yaşam standartlarımıza onun hükümlerini yerleştirmek için ne gibi bir mücadelemiz var noktasında yine şöyle bir soru sorayım. Doktora gitsek, ciğerlerimde bir sıkıntı var doktorum desek. Doktorun gözüne bakmamız şifa bulmamıza yeter mi? Yoksa doktorun tahlil ve tetkik yapıp ardından ona göre bir tedavi yöntemi belirlemesini mi bekleriz? Şüphesiz ki tahlil ve tetkik yapmasını, şu ilaçları iç demesini bekleriz. Ya da doktorun vermiş olduğu reçeteyi okumamız bizim için yeterli midir? Yani doktor ne reçete yazmış, hangi ilaçları yazmış deyip o reçeteye bakmamız yeterli midir? Elbette ki yeterli değildir. Onu alıp eczaneye götürmemiz, o ilaçları almamız ve içmemiz gerekmektedir. Kısacası tedavi bulabilmemiz için doktorun bize yazmış olduğu ilacı alıp içmemiz gerekmektedir.
Eczaneden ilaç alıp eve götürmemiz, ecza deposuna koymamız da mantık dışı bir şeydir. Şifa bulmamız beklenilemez. Onun için o ilacı içmemiz gerekmekte kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de işte böyledir. Yani Kur'an-ı Kerim alıp tozlu raflara koymanın bir anlam, manası, mantalitesi yoktur. Alıp okumamız gerekmekte ve içselleştirmemiz gerekmektedir. Anlamamız gerekmektedir. Allah bizden ne istiyor? Kur'an'da bize ne beyan etmiş? Hiç mi merak etmiyoruz? Kur'an İsra Suresi 82. Biz Kur'an'da müminler için şifa ve rahmet olacak şeyleri indirmekteyiz buyuruyor. Biraz önceki anlatmış olduğum doktor muhabbetindeki gibi reçeteyi okumak değil, ilacı alıp götürüp ecza deposuna koymak değil, onu açıp içmemiz gerekmekte. Şifa bulmak istiyorsak bunu yapmamız gerekmekte kıymetli kardeşlerim. Kardeşlerimizle muhabbet esnasında onlara Kur'an'ın neresindeyiz anlamak açısından, böyle bir analiz yapmak açısından mesleğimiz icabı da Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine ve yurt dışındaki Müslüman kardeşlerimize de bir araya geldiğimizde Kur'an'ın sadece neresindeyizin analizini yapmak açısından onlara da soruyoruz. Yani niye Kur'an'ı anlamıyorsun, anlamak için bir gayret mücadele sarf etmiyorsun dediğimde kimisi dünya telaşını ön plana çektiğini söylüyor. O dünya telaşını ön plana çeken kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. Huzurumuza çıkacaklarını beklemeyenler, dünya hayatına razı olup onunla rahat bulanlar ve ayetlerimizden gafil olanlar yok mu? İşte onların kazanmakta oldukları günahlar yüzünden varacakları yer ateştir buyuruyor. Ardından dünya için bilin ki dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir süs, karşılıklı bir övünme, çok mal ve evlat olma yarışından ibarettir. Dünya hayatı aldanış metaından, yani aldanış yurdundan başka bir şey değildir buyuruyor. Hadid suresi ayet 20. Yine Ankebut suresi 64, En'am suresi 32. Bu dünya hayatı ancak oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat burasıdır. Keşke bilselerdi buyuruyor. Onlarca böyle ayet arka arkasına sayabilirim. Dünya hayatı içerisinde bir öncelik sıralaması yapması gerekmekte kıymetli kardeşlerim. Önceliğini neye verecek? Yani benim önceliğim bu dünya hayatında nedir? Dini mübini İslam mıdır? Allah'ın rızası mıdır? Huzur mudur? Huzuru elde etmenin yol ve yöntemi midir? Yoksa bir kazanç mıdır? Mal, evlat, almak, satmak, şan, şöhret, nam, ünvan, zıt söyle ki tanınasın. Bu gibi şeylerin peşine koşmak mıdır? Yoksa ahirete olan bir düşkünlüğün gösterge biçimi olarak Allah'ın gönderdiklerine sahip çıkmak, onu baş tacı etmek midir? Bunu da ben yine sizin vicdanlarınıza bırakayım kıymetli kardeşlerim. İnsanın tabii ki önceliği Allah, Kur'an, İslam, ahiret olursa bakın onlar için de şöyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Bizim uğrumuzda cihat edenler var ya, İşte biz onları mutlaka yollarımıza iletiriz. Şüphesiz ki Allah mutlaka iyilik yapanlarla beraberdir. Doğrusu Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru gidenlere korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Ahkaf suresi 13 ve Yunus suresi 62 gibi ayetlerle önceliğini ahirete, Allah'a, Kur'an'a, Resulüne, dini mübin İslam'a verenlere bu ayetler çok güzel bir şekilde müjdeleyici olarak gelmiştir kıymetli kardeşlerim. Kur'an'ı anlama ya da anlamama durumu içerisinde kardeşlerimize yine sorduğumuzda başka bir argüman üretilmekte. O da ya Arapça metin olduğu için anlayamıyorum Kur'an'ı denilmekte. Onlara şöyle diyorum. Yani Arabistan kralı bize bir özel bir mektup yazsa, Arapça metinle yazılmış Arabistan kralı bize bir mektup yazsa, kişiye özel bir mektup yazsa ve gelse. Ben Arapça bilmiyorum diye biz o mektubu kaldırıp bir köşeye atar mıyız? Ya da ya önemli değil benim için ya ne yazarsa yazsın deyip bir köşeye koyar mıyız? Yoksa ya bu mektuptan kral benden ne istiyor acaba? Yani merak edip bir telaşa kapılıp alıp okumaz mıyız? Yani onu ya da o Arapçayı bilenlere götürüp ya bu mektupta ne yazıyor bir okur musun bana demez miyiz? Ya da şimdi günümüz çağında bu işler daha kolaylaştı. Telefonumuza hemen Arapça, Türkçe çeviriye bu metinleri yazıp ardından anlamak için bir gayrete girmez miyiz? Ya da İngiliz kraliyet ailesinden bir mektup özel bize İngilizce metinle yazılmış gönderilmiş olsa, Almanya Başbakanından bir böyle bir Almanca yazılmış bir mektup gelse bize şahsımıza özel, Fransızca metinle yazılmış Fransa Cumhurbaşkanı'nın bize kişiye özel bir mektubu gelse. Yani bunu anlamak için bir gayrete, bir mücadeleye girmez miyiz? Muhakkak ki gireriz. Peki Allah'ın göndermiş olduğu Kur'an'ı anlamak noktasında niye bir gayretimiz yok? Yani abilerimizin güzel sözleri var bu konuda. Ne oldu mübarek? Göndereni mi beğenmedin? Gönderdiğini mi beğenmedin? Yani haşa, Allah'ın kitabını anlamamız gerekiyor kıymetli kardeşler. Allah anlaşılmayan kitap göndermedi, göndermez de. Elmas mı değerlidir yoksa onu çıkartan alet mi önemlidir? Şüphesiz ki elması derinlerden çıkaran bütün yardımcı unsurlar elması çıkartmak için vardır. Asıl olan elmasın kıymeti ve değeridir. Hal böyleyken elması çıkartmak için nasıl bir mücadele girersek ya da giriyorsak, bu dünya hayatında nasıl bir telaşa, kazanç telaşına düşüyorsak elbette ki ahiret yurdunu kazanmak için de, ki bunun en baş tacı Kur'an dedik, Kur'an'ı anlamak için de bir gayret, bir mücadele içerisine girmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. Kur'an'dan sorguya çekileceğimizi biliyor muyuz? Zuhruf suresi ayet 44. Benim de hayat felsefemdir bu ayet. Beni çok telaşa sevk etmiştir bu ayet. Estağfirullah. Ve innehu lezikrun leke ve li kavmik ve sevetuselun der ayette. Doğrusu bu Kur'an senin ve kavmin için bir şereftir, bir öğüttür, bir nasihattır. Ve sefetuselun. İleride bundan sorguya çekileceksiniz.
Şimdi soruyorum ben size kardeşlerim. İleride sorguya çekileceğimiz Kur'an-ı Kerim'in neresindeyiz? Yani onu anlamak, onu içselleştirmek için nasıl bir gayretli mücadelemiz var? Kur'an'da benim ilk sorduğum gibi yani kaç tane ayet var, kaç tane sure var ya da Arapça metin olarak nasıl telaffuz ettiniz? Ötresini, kesresini nasıl çıkarttınız? Gırtlağınızdan o Arapça metinleri nasıl süzdüğünü çıkarttınız diye mi soracak? Yoksa Kur'an-ı Kerim'i okuyup, anlayıp ve buna göre nasıl yaşadın? Bunu mu soracak? Yine ben bunu sizin vicdanlarınıza bırakayım kıymetli kardeşlerim. Başka bir saik Kur'an'ı okuyorum ama anlamıyorum diyen kardeşlerim var. Türkçe meal olarak da alıyorum, okuyorum, anlamıyorum diyen kardeşlerim var. Meal demişken şunu da söyleyeyim. Türkiye'de yazılmış 300'den fazla meal çalışması var kardeşlerim. Hangisini okursanız okuyun. Muhakkak bir şeyler anlayacaksınızdır. En azından ana mufassallarını, ana omurgasını, Kur'an'ın ana omurgasını, yani muhkem diyor buna Kur'an. Açık, net, berrak, somut, soyut kavramı ilişkisi olmayan ayetlerin dışındaki bütün ayetleri Kur'an'ın ana mufassal, ana omurgasını, çoğunluğu zaten bunu oluşturur. Ali İmran Suresinin 7. ayet-i kerimesi okunduğunda bu anlaşılacaktır ne demek istediğim. Bu muhkem ayetleri hangi meal kaynağını okursanız okuyun muhakkak anlarsınız kardeşlerim. Allah'ın en azından sizden istediği, murad ettiği şey neyse bunu kesinlikle ama kesinlikle anlarsınız kıymetli kardeşlerim. Allah anlaşılmayan bir kitap göndermemiştir, göndermez de kıymetli kardeşlerim. Ve bununla alakalı da Kamer suresinin 17, 22, 32 ve 40. ayet-i kerimeleri, yani bir sure içerisinde tam 4 kez işte biz bu zikri, yani Kur'an'ın diğer bir ismi olan zikri, işte biz bu zikri anlaşılsın diye kolaylaştırdık. Var mı düşünüp öğüt alan buyurmaktadır. Bakınız bir sure içerisinde tam 4 kez işte biz bu zikri anlaşılsın diye kolaylaştırdık. Var mı düşünüp öğüt alan buyurmaktadır. Yani Kur'an'ın içerisinde tabii ki insanı zorlayacak pasajlar bulunmaktadır. Yani soyut somut kavramı olan, anlamı olan ayetler muhakkak ki vardır. Bunları görüyoruz. Bunlar da yine dediğim gibi Ali İmran suresinin 7. ayet-i kerimesini okuduğumuzda ne demek istediğimiz anlaşılacaktır. O ayeti açıp uzun uzadıya şu anda konuşmak istemiyorum. İleride inşallah Allah nasip ederse bu çift kutuplu ayetleri birbirine benzer somut ve soyut kavramları olan, anlamları olan, niteliği taşıyan ayetleri de ileride inşallah paylaşırız, konuşuruz. Ama burada bizim asıl olan dediğimiz açık, seçik, net, berrak olan kitabın anası olarak Allah'ın nitelendirdiği, Kur'an'ın nitelendirdiği muhkem ayetleri okuyup en azından anlamış olacağız kıymetli kardeşlerim. Kur'an'ın ölülere okunduğunu görüyoruz. Maalesef kültürümüzde rivayet dirilere anlatılıyor, Kur'an ölülere anlatılıyor. Ölülerin arkasından okunuyor. Yine çok manidardır ki bir ayet paylaşacağım şimdi size. Yasin suresi 69 ve 70. Kardeşlerimiz onlarca, binlerce defa paylaşmıştır ama ben de burada paylaşmış olayım. Biz peygambere şiir öğretmedik. Zaten ona yaraşmaz ve yakışmazdı da. Ona vahyedilen ancak bir öğüt ve apaçık Kur'an'dır.
Diri olanları, dikkat buyurun, diri olanları uyarsın ve kafirler cezayı hak etsinler diye diyor. Yani sen hayatta olanları uyarman için sana göndermiş olduğumuz bir mübarek öğüttür buyuruyor Kur'an-ı Kerim'in Yasin suresi 69 ve 70. Ne olursunuz açıp bir bakın. Size rica ediyorum. Hayatta olanları, diri olanları uyarsın diye gönderdiğimiz bir kitap derken biz maalesef bunu ölülerimizin arkasından okuyoruz ve yine maalesef en çok okumuş olduğumuz ölülerimizin arkasından Yasin suresi. Gerçekten çok manidar bir durum. Diğer bir konu kıymetli kardeşlerim, Kur'an'ı terk etmenin ve yüz çevirmenin neticesi. Yine buna Hadid suresinin 16. ayet-i kerimesiyle cevap vermek istiyorum. Kur'an'ı terk edersek ne oluyormuş? İman edenlerin Allah'ı anma ve ondan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesinin daha zamanı gelmedi mi? Şimdi bize söylüyor. Diyor ki ey iman edenler, buyur ya Rabbi. Ben iman ettim sana. O zaman sana diyor Allah'ı anma ve ondan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesinin daha zamanı gelmedi mi? Onlar daha önce kendilerine kitap verilenler gibi olmasınlar. Kimler onlar? O kitap verilenler işte İncil sahipleri, Tevrat'ın sahipleri değil mi? Zebur'un sahipleri. Onlar gibi olmasınlar. Niye? Ne oldu ki ya Rabbi? Onlar ne yaptılar da? Onların üzerinden uzun bir zaman geçti. Onlar kitaplarını terk ettiler ve kalpleri katılaştı. Onlardan birçoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Yani siz kitabınızı okumaz, bir köşeye koyar, tozlu raflarda bırakırsanız ve aradan uzunca da bir zaman geçerse unutmayınız ki kalbiniz katılaşacak buyuruyor Kur'an-ı Kerim'in Hadid suresi ayet 16'da. Başka Secde suresi 22. Kendisine Rabbinin ayetleri hatırlatıldıktan sonra ondan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Bu büyük bir tehdit değil mi sizce? Şimdi kardeşlerimiz ayet paylaşıyorlar. Allah'ın ayetlerini Müslüman kardeşlerimize ulaştırmaya çalışıyorlar. Onlara zındık diyen, münafık diyen, yoldan çıkmış diyen kardeşlerimiz. İşte size Secde suresinin 22. ayet-i kerimesi. Bakınız, kendisine Rabbinin ayetleri hatırlatıldıktan sonra ondan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir buyuruyor. Kardeşlerim, başka bir saikten bahsedeceğim. Kur'an'ı terk etmenin neticesinde ne oluyor? Zuhruf suresinin 36 ile 44. ayet kelimelerinin arasını o pasajı okuduğumuzda kim Rahman'ın zikrini görmemezlikten gelirse biz onun başına bir şeytan musallat ederiz. Artık o onun ayrılmaz dostudur. Şüphesiz ki bu şeytanlar onları doğru yoldan saptırırlar. Onlar ise doğru yolda olduklarını zannederler. Kur'an-ı Kerim'i terk edenlere, görmemezlikten gelenlere bir şeytan musallat ederiz. Bu şeytanlar o kimseyi doğru yoldan saptırırlar. O kimse ki kendisini doğru yolda olduğunu zanneder. Evet, sonunda bize geldiğinde, yani kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıktığında arkadaşına, o şeytana Şeytan deyince ateşten, alevli, pişmiş suratlı, pis, melanet bir şey aklınıza gelmesin. İnsan şeytanlarını da biliyoruz biz. O şeytanları aklınıza getirin. Kötülüğün yuvası. Kötülük de hemhal olmuş kimseler. O arkadaşına şöyle der. Keşke benimle senin aranda doğu ile batı arası kadar mesafe olsaydı. Sen ne kötü bir arkadaşmışsın der. Onlara bu temenniniz bugün size asla fayda vermez. Çünkü siz zulmettiniz. Azapta da ortaksınız buyurulur. İşte Zuhruf suresi 36 ile 40. Sonra işte 44'ü paylaştık. Şüphesiz ki öyleyse sana vahyedilene sımsıkı sarıl, sen bir doğru yol üzerindesin. Doğrusu o Kur'an senin içinde, kavmin içinde bir şereftir, bir öğüttür, bir nasihattır. Ve siz ileride bundan sorguya çekileceksiniz buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, bunlara benzer onlarca size ayet paylaşabilirim. Onlarca böyle Kur'an-ı Kerim içerisinde ayet var. Bundan sonrası için bu yolu, yolculuğumuzu, yani dini mübini İslam'ı yaşama paradigmamızı, değerler dizimizi Kur'an ile bitişik bir hale getirip onu anlayıp içselleştirip yaşamak için, hükümlerini hayatımıza yaymak için bir gayretin, bir mücadelenin içerisine inşallah hep beraber gireriz. Maide suresi ayet 44. Her kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir buyuruyor. Bu büyük bir tehdit değil mi? Şu son dönemlerde boşanma vakalarının çok fazlasıyla olduğunu görüyoruz. Özellikle genç kardeşlerimizin boşandıklarını çok iyi temaşa ediyoruz. O kardeşlerimize soruyorum, siz niye boşandınız? Ya huzursuzuz, anlaşamadık, kalplerimiz birleşemedi bir türlü. Benim beklediğim onda yok, onun beklediği bende yok gibi saiklerle boşanma davaları açılıyor. Müslüman mısın diye soruyorum. Evet Müslümanım diyor. Peki Allah'ın indirdiğiyle hükmettiniz mi kendi aranızda? Allah'ın Talak suresi var mı? Boşanırken bu Talak suresini okudunuz mu? Talak suresindeki geçen hükümleri, kaideleri ve Allah'ın ayetlerini yerine getirdiniz mi? Boşanma bir haktır, helaldir. Ama Kur'an'a göre boşanma biçimini gerçekleştirdik mi diye sorduğumda kardeşlerime maalesef ayetten bir haber görüyorum kardeşlerim. Bu asla doğru bir yaklaşım biçimi değil kardeşlerim. Talak suresindeki hükümleri yerine getirdin mi gibi sorular sorduğumuzda tıkanıp kalıyoruz. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'i anlama ve içselleştirme noktasında ve yaşama noktasında çok sancılı durumdayız kıymetli kardeşlerim. Unutmayınız, kıyamet günü Allah bizi Kur'an'dan sorguya çekecek, sorumlu tutacak. Allah'ın Resulü Muaz İbni Cebel'i Yemen'e gönderirken ey Muaz ne ile hükmedeceksin diye soruyor. Muaz İbni Cebel Kitabillah buyuruyor. Allah'ın kitabıyla. Peki sordukları sorunun cevabını Allah'ın kitabında bulamazsan sünneti Resulullah diyor. Senin sünnetlerinden yola çıkarak cevap vermeye çalışırım. Peki benim sünnetimde de eğer o sordukları sorunun cevabını bulamazsan ecnebi ravi diyor. Yani reyimi kullanırım, aklımı kullanırım. Neye göre? Yine kitabın omurgasına göre, Resulullah'ın sünnetlerine göre bir yol biçimi, aklımı kullanır, ona göre cevap veririm diyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de kendisine dua ediliyor. Ve Allah'a şükrediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bununla alakalı kıymetli kardeşlerim, Resulullah aleyhissalatü vesselamın birkaç hadisini okumak istiyorum Kur'an'la alakalı. Hazreti Ali radıyallahu anh'dan gelen bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkat edin fitne çıkacaktır buyurdu. Hazreti Ali bundan kurtuluş nedir ya Resulallah diye soruyor. Allah Resulü buyurdu ki Allah'ın kitabıdır. Yani kurtuluş reçetesi Allah'ın kitabıdır buyuruyor. Onda sizden önceki ümmetlerin haberleri ve sizden sonra olacaklar ile ilgili haberler vardır. Aranızda uygulamanız gereken hükümler de onda mevcuttur. O hak ile batılı birbirinden ayırandır. Ondaki her şey ciddidir. Kim akılsızlık edip, büyüklenip onu terk ederse Allah onu kahreder. Kim onun dışında doğru bir yol ararsa Allah onu saptırır. Bakınız, kim onun dışında doğru bir yol ararsa Allah onu saptırır. O Allah'ın sağlam ipidir. Hikmet dolu kelamıdır. O dosdoğru yoldur. O öyle bir Kur'an'dır ki heva ve hevesler onu bozamaz, diller de onu karıştıramaz. Alimler ona doyamaz. Onu tekrar tekrar okumak bıkkınlık vermez. İnsanı hayrete düşüren yönleri bitmez. Onu duyduklarında cinler şunları söylemekten kendilerini alamamışlardı. Gerçeğe ve doğruya yönlendiriyor. Biz de ona iman ettik. Rabbimize hiç kimseyi ortak koşmayacağız. Resulullah devam ediyor. Ondaki kelam ile konuşan doğruyu söyler. Kim onunla amel ederse ecir kazanır. Kim onunla hüküm verirse adaletle hükmeder. Kim ona çağırırsa şüphesiz o dosdoğru yola götürür. Bunları iyice belle diyor. Bakınız, sonunu bir daha okumak istiyorum. Kim ona çağırırsa şüphesiz o dosdoğru yola götürür. Allah'ın kitabına davet eden kardeşlerimize zındık denilmesi, Resulullah'ın onun sünnetini okuyorum diyen kardeşlerim, Allah'ın Resulü'nün beyanatını, bu beyanatlarını siz de çok iyi biliyorsunuz. İşte Tirmizi'de geçen bir hadisten bahsettim biraz önce. Kim ona çağırırsa şüphesiz dosdoğru yola götürür buyuruyor Allah'ın Resulü. Şimdi bu hadis metnini okumadınız mı? Okumadıysanız ne olursunuz tekrar bir tane daha gözden geçirin. Allah'ın kitabına davet eden kardeşlerimize, Allah'ın kitabını anlayın diyen kardeşlerimize neden zındıklıkla hitap ediyorsunuz? Neden yoldan çıkmış olarak görüyorsunuz onları? Yazıktır, günahtır. Allah'ın kitabını okuyan, Allah'ın kitabına iman etmiş, Resulüne iman etmiş, ahiret gününe iman etmiş, meleklerine iman etmiş bir mümin kardeşinizi siz nasıl olur da zındıklıkla hitap edebilirsiniz? Bu nasıl olabilir? Vicdanınıza bırakıyorum. Evet, başkaca bir hadis daha okumak isterim buradan. Tirmizi'de, Taberani'de geçen hadislerden bahsetmek istiyorum. Abdullah İbni Mesud'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu Kur'an Allah'ın ziyafetidir. Gücümüz yettiği kadar bu ziyafetten bir şeyler alın, öğrenin. Muhakkak ki bu Kur'an Allah'ın ipidir. Açık bir nurdur.
Faydalı bir ilaçtır. Ona tutunana koruma, ona tabi olana kurtuluştur. Ona sarılan eğilip bükülmez, dimdik ayakta durur, yoldan sapmaz, rızaya nazil olur. Onun insanı hayrete düşüren yönleri son bulmaz. Çokça tekrarı kimseyi bıktırmaz ve usandırmaz buyuruyor. Buhari'nin ve Müslim'in ittifakla kabul ettikleri hadis metinlerini okuyorum size. Allah'ın Kur'an'ı ile alakalı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş? Kardeşlerim, onlarca burada hadis metini paylaşabilirim. Onlarca, hatta yüzlerce. Allah'ın kitabını okuyan bir kardeşimizin Tevbe suresinin 24. ayet-i kerimesini bilmediğini düşünüyor musunuz? De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabalarınız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler size Allah'tan ve onun Resulünden ve Allah yolunda cihat etmekten daha sevgili ise artık Allah'ın emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Yani hiçbir sevgi, hiçbir muhabbet Allah'tan, onun Resulünden ve Allah yolunda cihat etmekten asla daha ön planda olamaz. İşte Kur'an-ı Kerim'i okuyup, anlayıp içselleştiren kardeşlerim bu ayetlerin hepsini biliyorlar. Mesela Estağfirullah ve ma erselnake illa rahmetellil alemin ayetini Enbiya suresi 107 biliyorlar. Muhakkak ki biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. Yani peygamber ile, peygamberin sünneti ile, peygamberin hadisleri ile Kur'an'ın ayetlerini karşı karşıya getiriyor gibi göstermek, şu şu insanlar bize Allah'ın kitabı yeter diyorlar, hadislerini inkar ediyorlar diye onları göstermek asla doğru yaklaşım biçimi değildir kardeşler. Etmeyelim. Teraziden çıkmayalım. Muhakkak ki bundan dolayı sorumluyuz diyor ve son kertede Allah'ın kitabını okuyup, anlayıp, içselleştirip yaşayan ve bunu hayatına yansıtan çok değerli, çok kıymetli kardeşlerime selam ediyorum ve unutmayınız ki tomurcuk derdinde olmayan ağaç odundur. Hepinizi Allah'ın selamıyla tekraren selamlıyorum. Sağlıcakla kalın kardeşlerim.